Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, geçenlerde paylaştığım mum çiçeklerim artık yavaş yavaş çiçek açmaya başladı. Bir taraftan çiçeklerini açıyor, bir taraftan tomurcukları böyle halen kapalı olanlar var. Bakın şöyle göstereyim. Evet, en çok yorumlarda aldığım mum çiçeği. Abla benim mum çiçeğim çiçek açmıyor. Açması için ne yapmam gerekiyor? Nasıl bir konumda, nasıl bir ayarlan sulamam gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Bu aldığım yorumlar çok fazla. Mum çiçeği ilk önce çok aydınlık bir yerde durması gerekiyor. Ya sabah güneşini ya da öğleden sonra olan, bakın arkadaşlar, böyle çok aşırı şekilde yakıcı olmayan, perde arkasından süzülen güneş diyoruz ya, perde arkasından süzülen güneş olması gerekiyor ki muhakkak güneş ışınını alması lazım. Onun için bu çiçek açması için gerçekten çok büyük bir faktörlerden biri. Bu bir numara. İkincisi, mum çiçeğini kış aylarında, mesela Ocak, Şubat ayında, Mart ayında, Mart'ın havalar ısındığı zaman ben yeni yeni su verdim. Mart ayının ortasında havalar ısındığı zaman, sizin iklim şartlarınız nasıl ben bilemiyorum ama ben kendi iklim şartlarına göre konuşuyorum. Ocak ayının başında suyunu verdim. Ondan sonra tamamen suyu kestim arkadaşlar. Kestikten sonra hiçbir damla dahi olmak üzere ne zamana kadar? Ta ki Şubat ayının sonu, Mart ayının başı. Havalar çünkü Mart ayında gerçekten çok sıcak gitti. O zaman suyunu verdim. Yani uyandırma yaptım sevgili dostlar. Uyandırdıktan sonra kürlerini ilk etapta normal su verdim. Sonraki seferinde kürlerini vermeye başladım. Evet, mum çiçeğinin çiçek açtığı zaman kokusu gerçekten çok güzel. Kaliteli bir çiçek, görseli çok hoş çiçek. Gerçekten herkesin evinde olması gereken çiçek türlerinden biri. Evet, bakımı bu şekilde oluyor. Sulamasını yazın nasıl yapıyoruz ondan da bahsedelim. Evet arkadaşlar, ben şu an bile sulamasını çok aşırı şekilde yapmıyorum. En son suyunu verdim. Ondan sonra son videomda kürünü verdikten sonra normal suyunu verdim. Başka da su vermedim. Hatta o videomda da şöyle dedim. Çiçek açtığı zaman bakın bunların uçlarından böyle şundan göstereyim. Şöyle alıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu damlaları göstereyim size. Bakın şu damlası var ya, bunlar tamamen şerbet arkadaşlar.
Şöyle netleştirebiliyor muyum? Çok tatlı. Gerçekten ben şu an bunların suyunu, bir yandan da bunların suyunu içiyorum. Bakın şöyle gösteriyorum. Evet, bu şerbetli su geldiği zaman evet arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Hemen kür vermemiz gerekiyor ki yani saksısından, köklerinden tekrar dallarına, dallarından çiçeklerine bu şekilde devir daim ediyor. Onun için kürlerini ihmal etmiyoruz. Ben kış aylarında mum çiçeğine herhangi bir şekilde kür vermiyorum. Ama yazın kesinlikle kürünü ihmal etmiyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapar iseniz evet mum çiçeğiniz böyle, şöyle göstereyim. Bakın bu daha yeni açmak üzere, gördünüz mü? Ne kadar güzel çiçek açıyor. Çiçeklerini açtığı zaman akşam gece saatlerinde o kadar güzel hoş kokusu oluyor ki keşke o kokuyu sizler de algılayabilseniz. Eğer mum çiçeği evinde olan varsa tabii ki çiçeği de açtıysa muhakkak o çiçeğin kokusunu hissediyordur. Çok güzel çiçek, böyle o kadar hoş bir kokusu var ki anlatamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi hangi kürü uygulayacağım bundan bahsedelim ki buyurun kürümüze. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir çay kaşığı silme, bir çay kaşığı, çünkü bir saksıya vereceğim için aşağı yukarı 1 litre suyumun içine karıştırıyorum. Bakın nişasta çiçeklerin üzerlerinde biraz daha fazla uzun durmasını sağlıyor. Yapraklarının daha koyu yeşil olmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, buradan şöyle balkonuma çıkıyorum. Konum olarak da size şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, cam balkonum buradan kapalı. Şöyle geliyorum. Mum çiçeğimin bakın biri orada. Onu ben geçen yıl diktim. Diğer mum çiçeğim de burada arkadaşlar. Evet, suyunu aşırı şekilde çok fazla su vermiyoruz. Çok fazla su verir isek yapraklarında sararmalar meydana geliyor. Mum çiçeği çok aşırı şekilde, nereden gireyim, şu aradan. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten nişastalı suyumu veriyorum ki çiçekleri üzerlerinde biraz daha fazla kalsın. Evet arkadaşlar, ve de bu güzellikleri biraz daha fazla seyredeyim diye. Şöyle geliyorum. Bakın bir tane de mum çiçeğim burada var. Şöyle toprağını gösterebilir miyim? Bakın dikkat ettiyseniz şöyle açıyorum. Buradan da evet dikenler tacının yaprakları dökülmüş. Bakın toprağı çok fazla ıslak değil gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, aynı şekilde bu nişastayı buna da veriyorum. Mum çiçeğime de veriyorum. Buradan evet, hem nişasta mum çiçeğini çiçek açmaya da teşvik ediyor sevgili dostlar. Çiçek açmıyor ise kesinlikle ve de kesinlikle kürlerini unutmayın. Ve de en önemli püf noktası Ocak ve de aralığın sonu ocağın başında Mum çiçeğinin suyunu tamamen durdurun. Ne zamana kadar? Az önce bahsettiğim gibi kendi iklim şartınıza göre kesinlikle ayarlama yapınız. Bakın ben Konya'nın iklim şartına göre konuşuyorum. Sizin iklim şartlarınız nasıl bilemiyorum. Eğer çok sıcak bir memleketteyseniz o kadar uzun süreli susuz bırakmayın. Çünkü hava sıcaklığından dolayı bu sefer çiçeğinizi kaybedebilirsiniz. Ben Konya'nın iklim şartına göre konuşuyorum. Tekrar söylüyorum. Ocak ayında suyu kesiyorum. Ne zamana kadar? Mart ayına kadar hiçbir şekilde su vermiyorum. Yani 2 ay boyunca hiçbir damla dahi su vermedim. Yani kış uykusundan uyandırdıktan sonra evet arkadaşlar yavaş yavaş tomurcuğa gelmeye başladı. Bakın girdiği yere şunun bir bakar mısınız? Şu tomurcuğun girdiği yere bir bakın arkadaşlar. Nereden girmiş? Ben bunu evet şimdi videodan sonra kurtarayım. Evet, mum çiçeğinin bakımı bu şekilde. Yaz aylarında da 2 haftada bir suyunu vermeniz yeterli olacaktır. Bakın ben şimdi normal bir önceki videomda kürlü suyunu verdim. Ondan sonra normal su verdim. Şimdi nişasta karıştırdım. Bir aşağı yukarı 1 litre suyun içine 1 çay kaşığı nişastayı karıştırdım. Onu ikram ettim. Evet, bir sonraki kürüm daha farklı olacak sevgili arkadaşlar. Beni takip ederseniz hangi kürü verdiğimi görürsünüz. Evet, bu arada yorumlarınızı tek tek okuyorum sevgili arkadaşlar. Yine yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. <clears throat> Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum gönül dostlarım, YouTube ailem. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.